Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Topraksız çilek serasında hazırlıklar devam ediyor. Demirlerimizi çaktık. Su terasını aldıktan sonra betonlama işlemlerini yaptık. Kenara aynı şekilde bir sıra oluk atmak için 40'ar santim kulak çıkardık. Onların şu us kısımlarına otları tutmak için birer tane aparat kaynatacağız. Şu şekilde su terasını aldık. Otlarımızı en kısa zamanda sıralamayı düşünüyoruz. 1-2 günlük kaynak işimiz kaldı. Onun dışında buraya da aynı şekilde bir sıra atmak için 40'ar santim kulaklarımızdan çıkardık. Aynı şekilde seranın dış tarafı olacağı için de şu şekilde birer metre destek verdik. Daha önce bahsetmiştim. Şu alanda drenajımızı toplayacağız. Burası 24 metre. Burası 28 metre. Şu ortada drenajımızı toplayıp şu kenardan şu ilerideki drenaj havuzuna toplayacağız hepsini. Arkadaşlar maliyetler hakkında sorular geliyor. Onlar için şu an için bir şey söylemek çok erken. Maliyetler yüksek. Demirlerimizi kilo hesabından aldık. Daha önce de oluklarımız vardı. Aynı şekilde bu T olarak kullandığımız üçlü sistem demirleri de vardı. Biz kenarlarına ve üstüne atacağımız 6 metrelik çemberleri alıyoruz sadece. Arkadaşlar şu alana da şuraya yuvarlak 28'lik 30'luk olabilir. Demirlerimizi atacağız. Aynı şekilde buraya da atıp buraya yağmur oluğunu koyup yağmur sularını burada toplamayı düşünüyoruz. İki seranın. Buradan sağ tarafa 4,5 metre, buradan sağ sol tarafa 4,5 metre. O şekilde iki sera olacak.
Seranın toplamlı uzunluğu 60 metre. Bu yeni yaptığımız seranın, ama burada 4-5 metrelik drenaj havuzunu bıraktıktan sonra olukları döşemeye başlayacağımız için toplamda 51-52 metre falan yapıyor. Genel olarak toplamda da 500 metrekare önceki sera, 500 metrekare şimdiki kurduğumuz sera olaraktan toplamda 1 dekar sera olacak. Ortalama 22-23 bin fide sığmakta. 1 dekar topraksız çilek serasına. Şu şekilde serayı gösterelim. Başka topraksız çilek serasında aklıma gelen soruları cevaplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar, biz geçen yıl oluklarımızı sera bırakan bir arkadaşımızdan almıştık. Toplamda 1900 metrekare, yani şöyle 1900 metre oluk vardı ve bunları yetecek kadar şu tellerimizden almıştık. Metre fiyatı 6-7 liraya gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Demirler de bunun içinde. Bütün seranın bütün malzemeleri aldığımız için toplamda 18-19 bin lira bir maliyet vermiştik o zaman. Şu gün için en son sorduğumda şu 6 metrelik çilek yetiştirme oluğunun fiyatının 120-130 lira olduğunu duydum bir tanesinin. Ve biz bunun metresini 5-6 liraya almıştık. 6 liraya alsak, yani aldığımızı düşünürsek 6 metre 6 liradan 36 lira. Bugünkü fiyatı 120-130 lira. Yani arada ciddi bir fark var. Şurada bir tane attık yağmur oluğunu. Aynı şekilde bu üstteki yağmur oluğu olup altlara da birer sıra sağlı sollu yetiştirme oluğu koymaya düşünüyoruz. Aynı şekilde burası orta kısım olacağı için şu T'lere sağlı sollu destek vereceğiz. Kısmet olursa bir hafta içinde sera tam anlamıyla kendini gösterir. Hemen hemen biter. Sonra kokopit poşetlerimizi yaptığımız üçlü karışımdan doldurup poşetlere sıralayıp ondan önce otları sıralayıp punchla poşetlerimize ortalama 12 fide dikiyoruz biz 1 metrelik poşete. 1 metrelik poşete 12 tane delik deldikten sonra damlamaları çekip poşetlerde doyurma yaptıktan sonra şu alandaki nasip olursa fidelerimizi dikmeyi planlıyoruz. En geç nasip olursa Eylül'ün ilk haftasında planımız bu şekilde. Eylül'ün ilk haftasında dikim yapmayı düşünüyoruz. Geçen yıl geçtiğimiz sezondaki topraksız çilek serasına Eylül'ün ilk haftasını dikmiştik. Bu yılda Eylül'ün ilk haftasına yetiştirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, naylonumuzu yenileyeceğiz demiştim daha önceden de. Bir de fidelerimize bakalım. Yarın iki kişi bulup ot temizliği yapıp kol bandırma işlemine devam edecekler. Şu şekilde fidelerimiz gelişmekte. Hatta bir tanesi köklenmiş varsa çıkartayım. Şu köklenmiş mi? Evet. Köklerimiz son derece sağlıklı. Bunlar da yeni köklenmekte. Şuradan bir tane çıkarayım. Bu daha yeni kökleniyor. Arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.